Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bu seneki yaz Kur'an kursumuza Allah'ın izniyle inşallah bu iki elifba cüzumuzla devam edeceğiz. Bu, bu sene basılan yeni elifba cüzü. Bundan ayırt eden özelliği sadece ikinci konuyu tek sayfaya indirmişlerdir. Onun dışındaki konuların tamamı bu elifbanın içerisinde aynı şekilde devam ediyor. Biz bu elifbanın afişlerini bu şekilde sayfa sayfa hazırladık. Birinci konu, ikinci konu, dikkat ederseniz yeni elifbada tek sayfada, bu elifbada ise üç sayfa halinde hazırlanmıştır. Onun dışında üçüncü konudan itibaren üçüncü konu harflerin harekeleri, alıştırmalar, dördüncü konu cezim, alıştırmaları cezmin, ondan sonra beşinci konumuz şedde. Şeddeden sonra yine aynı şekilde şedde alıştırması. Altıncı konumuz med harfleri alıştırmaları. Yedinci konumuz tenvinler. Yine bu şekilde bu tarafa doğru geliyoruz. Tenvinin alıştırmaları. Sekizinci konumuz asar, med ve keser olarak, kasr olarak sekizinci konumuz. Bu şekilde dokuzuncu konu zamir ve lafzatullah alıştırmaları ve son olarak buradan itibaren de artık talebelerimiz Kur'an-ı Kerim'e geçmiş olacaklar Allah'ın izniyle, salli barik tehiyyat duaları ile inşallah. Bu şekilde sizlere tablolarımızı hazırladık. İnşallah tek tek sayfalarımızı açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Rabbim faydalı olmayı nasip eylesin. Dikkatli dinleyip takip edersek Allah'ın izniyle bu sene inşallah Kur'an'a geçmeyen kalmaz Allah'ın izniyle.